29 Haziran 2017'de Star TV'de yayınlanan Aşkın Kanunu dizisinin ilk bölümüyle Türk dizisi Ateşböceği yayınlandı ve o zamandan beri bu sıcak, samimi ve hatta büyülü projeye olan sevgim daha da arttı. Küçük bir kız olarak, karakterlerin derin duygularının ve içsel değişimlerinin hafiflik ve mizahın ardında gizlendiği romantik hikayelere her zaman özel bir tedirginlikle yaklaşırım. Ateş Böceği'nde de tam olarak bunu buldum. Kaderin bir cilvesiyle aynı yolda bulan iki çok farklı insanın nazik ve çok canlı bir hikayesi. İlk bölümün ilk dakikalarından itibaren dizi, büyük çaplı olaylar veya gürültülü dramalarla değil, sıcak, samimi ve gerçekçi atmosferiyle büyülüyor. Ana karakter Aslı, taksi şoförü olarak çalışan bağımsız, özgüvenli bir kız. Böyle bir kahramanı ekranda görmek ne güzel. Zeki, kararlı, iyi bir mizah anlayışına sahip ve güçlü bir karaktere sahip, enerjisiyle adeta coşuyor. Şahsen, onda kendimi bulmak benim için çok kolaydı. Bağımsızlık için çabalayan ama içten içe gerçek aşkı hayal eden biri. Avukat Barış, Aslı'nın tam tersi. Çekingen, dengeli, biraz kibirli ama inanılmaz derecede çekici. İlk karşılaşmaları kıvılcımlar, kimya, hafif mizah ve ince bir ironi. Romantik komedilerde en sevdiğim her şey. Ateş ve buz gibiler ama sizi ekrandan koparmayan sihri yaratan da bu zıtlık.